Ücretsiz halk plajına artık karavanla da giriş yapabiliyoruz. Burası Antalya Kemer'de bulunan Çamyuva'daki Turizm Bakanlığı'na ait halk plajı. Buradan faydalanmak için gecelik 400 TL karavan başına bedel ödüyoruz. Bu kredi kartıyla da ödenebiliyor. Kişi sayısına bakılmıyor. Yaklaşık bir hafta önce karavan almaya başladılar. Tesiste basketbol sahası, tenis kortu, 2 adet plaj voleybol sahası, çocuk oyun parkı, duşlar, soyunma kabinleri, market, kafeterya var. Şezlonglardan faydalanmak isterseniz ekstra bedel ödüyorsunuz. Bu arada kumsalı var. Denizi biraz taşlı ama çocuklar için çok uygun değil çünkü birden derinleşiyor. Bu tarz videolar için kanalıma abone olabilir, beni takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.